1969 yılında Kazakistan'daki Esik Kurganı'nda keşfedilmiştir. Bulunması yolu düzenlemek için yapılan çalışmalar sırasında tesadüfen bulunmuştur. Kemal Akişev başkanlığındaki arkeolog ekibi tarafından Esik Kurganı'ndan çıkarılmıştır. İskitler ve Sakalara ait olduğu düşünülmektedir. Milattan önce 5. yüzyıla ait olması ve kurganın bulunduğu bölgede Milattan önce 5. yüzyılda Sakaların hüküm sürmesi gerekçesiyle altın elbiseli adamın 18 yaşlarında bir Saka prensi veya prensesi olduğu düşünülmektedir. Ama bu sadece bir mezar değil, bu altına bürünmüş bir krallığın kapısı gibi. Kurganda bulunan elbise sağdan sola doğru kapanan V yakalı kısa kaftan, dar süvari pantolonu, diz altında kalan kısa yumuşak çizmeden oluşmaktadır. Bir İskit geleneği olan sivri başlık bu zırhta da ortaya çıkmaktadır. Kaftan ve çizme üçgen biçiminde işlenmiş, küçük altın levhalar yan yana ve üst üste dikilerek altın bir zırhla kaplanmıştır. Bel kısmında 16 büyük altın levha ile süslenmiş bir kemer, bir kın ve kabzası altın süslemeli bir kama vardır. Diğer altın levhalar at, kaplan, geyik, pars, kurt, dağ keçisi, aslan ve yırtıcı kuş figürleri içermektedir. Bu genç savaşçı baştan aşağı altınla kaplıydı. Üzerindeki giysi 4000'den fazla altın parça içeriyordu. Her bir motif bir mesaj taşıyor. Her bir desen kaybolmuş bir medeniyetin sesini yankılıyordu. Peki bu genç kimdi? Bir prens mi? Yoksa halkını koruyan efsanevi bir lider mi? Yoksa bir prenses mi? Sizce bu genç kim?